Saçınız çok uzadı. Berbere gidelim, tamam mı?
Tamam.
Sen ilk tıraş ol. Sen de tıraştan sonra ilk yıkanan ol. Tamam mı Devran?
Hı hı.
Böyle anlaşmış olduk. Bak senin saçın da çok uzadı. Şimdi gidelim.
Bir şey diyeyim mi? Hem kaşınmayacağım hem de ilgi
Evet. Şöyle yapalım. Kaşınmadan, yıkanmadan. Ben çıkıyorum. Siz de gelin. Yeni bir saç stiliyle Devran'la Onur'la birlikteyiz. Bakalım saçlar nasıl olacak? Berber nasıl bir saç kesecek? Onur'un saçları çok güzel olacak.
Buraya nasıl? Buraya nasıl olmuş gibi?
Nevin sabah sabah bisiklete binmiş.
Evet. Milletin arkadaşı. Orası gölge ama öldüler.
Yo, apartmanın kenarı gölge değil ki.
Ben de o.
Bak biniyor orada. Devran, nasılsın?
İyi.
Bak dişler nasıl? Geçen videoyu yapmıştık, çekmiştik diş videosu.
İyi.
Düzeldi mi dişlerin? Şimdi iyi mi? Oo, süper olmuş.
Biraz
Şişmiş mi?
dalga yaptıktan sonra yanlışlıkla ısırmışım.
Aa. Bakayım. <clears throat> Çok kötü olmuş.
Ben de bakayım mı abi?
Nasıl ısırdın sen onu ya? Dikkat et.
Kemikleri gözüküyor. Nereye?
Sizi kilitleyeceğim. Ha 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 ha, nasıl kilitledim ama. <gasps> Onur. Nereden geliyorsun ya? Gel Devran gel. Onur'a bakın. Onur'u kilitleyemedim. Devran'a da gel dedim.
Orada elim tutuyor.
İlk önce Onur tıraş oluyor. Devran ilk yıkanıyor eve gelince. Ve gidiyoruz. Geldik. Gelesin yok galiba. Ne oldu, dün çok mu top oynadın?
Bu sefer de ben onu da uyandırdım.
Seni mi uyandırdı? Gidiyoruz. Berberimize geldik. Her zaman buraya geliyoruz.
Lan dur dur.
Onur seni çağırmadı.
Onur, Ömer.
Diğer abini çağırdı, başka birini.
Ömer, şu Ömer abinin saçını düzelteyim, sonra sizi alacağım.
Ömer dedi, o da Onur anladı herhalde. Bugün Onur'un saçını Devran kesiyor. Berber Devran oldu bugün. Bak başka müşteri var, tıraş oluyor, bekliyoruz. Gülüyorlar, oynuyorlar, bak şunlara bak.
Beklemediler, hiç durmadılar. Konuş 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 konuş.
Kenara makası sallarız hafif düşürürüz onu.
Onları dışarı attım berberden. Burada müşteri var ya, tıraş oluyor. Ama yola da çıkmasınlar söyleyeyim. Telleri geçmek yok, tamam mı? Telleri geçmiyorsunuz.
Oraya gideceğiz.
Hayır.
Gölgeye gideceğiz.
Hayır, gölge de yok. Hak ettiniz bunu siz. Neyse alayım bir beş dakika beklet. Aynen, <laughs> çok sıcak. Gelin. Oturun şimdi bakalım. Bak bir müşteri var, bitsin sonra sizi alacak, tamam mı? Lütfen. Hadi bakalım. Uslu durun, tamam? Ayıp. Aferin. Onur gel bakalım. Sonunda geldi sana sıra. Bak saçı uzun ya. Ben bunun, Onur'un saçını şöyle jöleyle geri tarıyorum. Sonra kendi kendine çok güzel bir şekil alıyor.
Diplerini düzelteceğiz.
O zaman şu yanlardan düzeltelim. Tam şöyle çok güzel olur bu.
Kırıklarını alırız. Zaten
Toka mı takacağım?
Ya.
Şaka şaka. Saçı kesmek için yap.
Önüme saç geliyor.
Berber bir yere gitti şimdi. Nasıl Onur? Beğendin mi? Güzel mi? Ha, geldi. Bak yanlardan gidiyorduk. Şu an ensedeydi.
saç kesim yıkama bedava. Oo yıka abi sen. Bedavaysa sen yıka. Yılbaşında çakayım ben saç sakal altı yüzü de. Hem Florya suyundan geldi. Geldi baba geldi. Her yerden geliyor. Fenerbahçeliler ağlamaya devam etsin.
Berber muhabbetimiz futbol. Hem tıraş hem futbol muhabbetimiz.
Fenerbahçe'yi bu sene de ağlatacağız Onur.
Onur Galatasaraylı.
<laughs>
Biliyor musun, ben bir kere maç kazanmıştık abime, ben şöyle demiştim.
Berber de Galatasaraylı. Emre abiniz arkadaşlar, yıllardır geliyoruz.
Fener ağlama.
Evet.
Fenerbahçe'de beş yıldız.
Fenerbahçe'ninki sahte beş yıldız ama gerçek değil. Maçlara çıkabiliyorsunuz mu o beş yıldızla? Yok.
Çıkabiliyorlar.
Hayır.
Çıkıyorlar.
Hayır lan.
Hayır, formalarında var.
Hayır abi çıka Hayır abi çıkamıyor.
Gösterdiler. Göreceğiz bakalım. Çünkü geçen tanıtım yaptılar.
Hayır hayır formada var da şey idmanda giyebiliyor onu.
Ben şimdi internetten bakacağım formaları. Geçen tanıtımını yaptılar, beş yıldızdı.
Baba beş yıldızlı tanıtıyor. İdmanda da beş yıldızlı giyebiliyor ama maçta giyemiyor. Maçta yıldızsız formayla çıkıyor. Çünkü resmi değil. Yasak, federasyon öttürür onları eğer.
Baba, Sonraki videoda bana sana forma alır mısın?
beş yıldızlı. Hakiki beş yıldız.
Sané'nin yeni formasını.
Hakiki beş yıldız bu çocuğun giydiği formada.
Beş yıldız.
Şimdi sen şu çocuğu niye küstürüyorsun Fener'le diye ya?
O çocuğu küstürmüyorum. Doğru yolu bulsun diye konuşuyorum burada.
O Fenerli, bu da Galatasaraylı.
Tamam, Galatasaray'a gelecek beş yıldızlı gerçek formayı giyecek yani. Ve şu bileğini bileğini kessem bunun sarı kırmızı akar, Fenerbahçeliyim diyor.
Sor bakalım hangi takımlı olacakmış?
Bence Galatasaray yani, tartışmasız, kardeşiyle beraber.
Hangi takım?
Merhaba.
Adam Fenerli ya.
Bence o da Galatasaray'a döner.
Ben de Beşiktaşlıyım mesela. Bak bizim eve bak. Ben Beşiktaşlıyım. Devran Fenerbahçeli. Onur da Galatasaraylı.
Annemle Trabzonlu.
Bence kanki bence bu sene de Galatasaray şampiyon olursa daha dayanamaz, o da döner artık yani.
Biz dört büyük takımı tutuyoruz herhalde.
Icardi'ler, Osimhen'ler, Leroy Sané'ler.
Bilmiyorum. Ben ısrar etmiyorum.
Seneye kaleye şey geliyor, Ederson geliyor.
Torreira.
Manchester City'nin kalecisi Ederson.
Ederson.
Nasıl dayanacağınız Galatasaray'a bu sene?
Ederson.
Geçen sene üç yediniz, bu sene Kadıköy Kayak Merkezi'nde bu sene kaç atacağız bakalım.
Bizimkisi gönül meselesi.
<laughs> Bakalım.
Bir şampiyon olacağız.
Bugün berberde sohbetimiz futbol oldu ama Devran üzülme.
Bak.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Siz daha Beşiktaş'a yeniliyorsunuz beş sıfır.
Biz geçen sene bir tek kupa maçında Beşiktaş'a yenildik. Galatasaray bir tek Beşiktaş'a, geri kalan hepsini kazandı. Ama bu sene hiç yenilmeden şampiyon olacağız. Herkesi öpücüğe,
Göreceğiz. Bak.
Fenerbahçe olamazsa Beşiktaş olsun.
herkesi öpücüğe boğacağız biz.
Bak çok para harcadılar.
Biz şu an Avrupa.
Şampiyon olacağız zannediyorlar ama bu sene takımlar çok iyi. Fener de çok iyi, Beşiktaş da iyi. Toparlanacak hepsi.
Tamam, en iyisiyle, en iyisiyle Galatasaray.
Bize Al Nassr'dan oyuncu geldi.
Bakacağız. Öyle Real Madrid'de mesela yıldız futbolcuları var ama şampiyon Barcelona oldu.
Onur, Onur bir marşımızı, bir tane marşımızı söylesene Onur.
Bir Yamal işi götürdü.
Bırak şimdi Fener'i, Beşiktaş'ı. Bir marş söyle, marş.
Bırak şimdi.
Marş
En iyisi
Marş.
gibi.
Trabzon, bu sene sensin şampiyon. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Galatasaray.
Biz var ya, Onur bu berbere gelir de <laughs> Devran'ı bir daha getiremem bak söyleyeyim sana.
Gelir gelir, o beni seviyor değil mi Devran?
Evet.
Biz şakalaşıyoruz Devran'la yani. Ben Devran'ı da çok seviyorum. Fenerbahçe'yi de tutabilir. Bu gönül meselesi yani. Biz burada şaka yapıyoruz birbirimize. İzleri kaybediyoruz. Onur'un saçı bitti. Tam bir cimbomluya yakışır bir saç modeli oldu.
Nasıl da hoşuna gidiyor.
Onur, Onur'a bir dahakine babası ben belki kesemeyeceğim, nasip olmayacak ama sen Onur'u bir dahaki tıraşta Osimhen tıraşı yaptır.
Hayır Osimhen değil.
Şöyle Sane de olur.
Sane Sane.
Şeyi de yaptırabilirsin aslında, ördürebilirsin. Saçlar uzun, Sane'nin saçı gibi örme yaptırabilirsin. Ciddi ciddi.
Olabilir.
Şu an olur yani o seviyede saçları şu an.
Seni çok arayacağız.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizi arayacağım, özleyeceğim. Arayacağım ama ben de sizin videolarınızı izlemeye devam ederim. Siz video çekip atın.
Çok.
Ben sizi izlemeye devam ederim. Ama görüşürüz ya inşallah.
Görüşürüz, görüşürüz.
Bizim dostluğumuz ebedi.
Arkadaşlar nasıl olmuş?
Vallahi ben arkadaşların yerine istersen cevap vereyim. Çok güzel olmuş.
Bakayım anne.
Gerçekten çok güzel olmuş. Süper bir saç oldu Emrah. Çok beğendim ben.
Allah çok güzel oldu.
Ellerine sağlık. Onur, saçların gerçekten çok güzel oldu.
Anne.
Sıra Fenerbahçeli Devran'da.
Bunların Fenerbahçe ile ilgili çok söyleyeceklerim yok ama çok dağarcığımda bir şey yok.
Hiç söylemeyelim. Sonra ne oluyor biliyor musun videolarda?
Yani kelime dağarcığımda
Videolarda şöyle oluyor. Fener ağlama diye yorumlar geliyor. Cimbom şampiyon oluyor.
ama yok.
Berber, berbere geldik. Takımlardan bahsetmiş oluyorlar.
Öyle de dememek lazım. Çünkü ikisi, birisi olmasa birisinin önemi yok ligde.
Evet.
Gerçekten şimdi ben Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe olmasa Galatasaray'ın hiçbir önemi yok. Galatasaray olmasa Fenerbahçe'nin önemi yok.
Evet.
Onun için bu rekabetin güzelliği de oradan geliyor yani.
Tabii canım.
İkisinin olmasından sebep bu rekabet var. Birisi olmasa diğerinin hiçbir önemi yok.
Yok.
Fener olmasa Galatasaray diye bir takım olmaz yani. Öne çıkmaz Galatasaray'ın büyüklüğü. Galatasaray olmasa aynı şekilde Fenerbahçe'nin büyüklüğü ortaya çıkmaz.
Yanları sıfır yapalım. sıfır, bir, iki, üç gidelim.
Evet, öyle yapalım.
Olur mu?
Öyle yapalım. Bu
Muhabbete daldık. Devran'ın saçlarını çekmeyi biraz unuttum. <laughs> Nasıl olmuş saç?
bence çok iyi oldu.
Bakayım. Bir bana bak bakayım yakışıklı.
Sesli bu.
Oo. Onur. Bu oku gidip gelip elinize alıyorsunuz. Koparmadınız yani. Koparın da rahatlayın.
Oo.
Rahatlayın yani. Emre abiniz.
Ne oldu? Çivisi çıktı değil mi? Devran saçların çok güzel oldu. Çok beğendim. Sen beğendin mi?
Evet.
Sen beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Ben yaptığım işi severek yapıyorum çünkü.
Onlarınki mi daha iyi?
Eline sağlık, çok güzel oldu. Senin tıraşını beğeniyor zaten biz ya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Baksana. Çocuğu ne güzel yaptı.
Onlarınki mi daha iyi ben mi?
Bak bak. Şu tıraşa bak. Çok güzel oldu.
Kıyas yok, kıyas yok. İkinizinki de güzel.
Bak. Eğer bu videoyu izleyenler varsa bu bölgede, çiftlik bölgesinde, eski hastanenin yanında bu berber.
Yeniliyoruz.
Yenileniyorsunuz.
Evet, mekanımızı yeniliyoruz. Nasipse inşallah.
Ense tıraşı arkadaşlar. Hani diyorlar ya, ense tıraşını göreyim.
Evet.
İşte ense tıraşı dedikleri bu.
O buradan geliyor işte.
Burada son tıraşımızı olduk.
Evet, bu gençlere veda ediyoruz.
Yarın taşınıyoruz. Evet.
Hadi siz konuşun, ben konuşmayayım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sana da teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bayağı bir tıraş yaptın bizi.
Memnun olduk biz sizi tanıdığımıza. Bu gençleri de tanıdığıma memnun oldum. Allah yollarını açık etsin inşallah.
Teşekkür yok mu?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sarılın bakayım Emre amcanıza.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Her şey gönlünüz bakalım. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bay bay.